Merhabalar, ben Claudius. Bugün aktif olarak takıldığım Engelliler Biz forumundan kendisini sevip saydığımız Kara Dumanlikli abimizin rica ettiği bir konu üzerinden sizlerleyim. Konumuz şu: toplumda ruhsal hastalıklara sahip olanların suç işleme riski nedir? Gerçekten şizofreni, bipolar veya ağır depresyon hastaları tehlikeliler mi? Bunlardan bahsedeceğim. Okuduğum makaleler var, izlediğim videolar var ve bir sürü de yorum okudum. Direkt konuya bodoslama dalıyorum. Medya yıllardır ruhsal hastalıkları suçla ilişkilendirmeyi seviyor. Bu bir gerçek. Yani şiddet içeren bir olay olduğunda ve faile dair bir dönem tedavi görmüş bilgisi ortaya çıkınca haber bir anda bambaşka bir tona bürünüyor. Sanki tüm psikolojik rahatsızlığı olan insanlar tehlikeliymiş gibi yapılıyor bu haberler. Oysa bu hem yanlış hem de çok tehlikeli bir bakış açısı. Tabii medya reyting uğruna ruh hastalıklarını şeytanlaştırıyor böyle yaparak. Hikayeleri anlatmalı ama çarpıtmadan ve en önemlisi de damgalamadan. Yani çünkü her haberde yapılan o küçük vurgu binlerce insanın hayatını zorlaştırıyor. Yani sırf bu yüzden birçok hasta tedaviyi kabul etmiyor. Yani nasıl kabul etmiyor derseniz, yani bir kalp hastası, böbrek hastası, karaciğer hastası, ne bileyim kas hastası, yani bir sürü hastalık sayın. Bunları yaşadığımız zaman utanmadan, sıkılmadan koşa koşa doktora gidiyoruz. Hani ya benim işte ne diyeyim, karaciğerimde kist var. Ben bunu ortamda da söylüyorum. Doktora da söylüyorum. Utanmıyorsun, hani şey yapmıyorsun, çekinmiyorsun. Ya aman bunda bak karaciğerinde kist varmış, bununla fazla iletişim kurmayalım, tehlikeli demiyorsun. Ama ruh hastalığı olduğu zaman bir damgalama, bir dışlanma oluşuyor. Ve çoğu insan bunu istemiyor. Dışlanmak istemiyor. İnsanlar sosyal canlılardır. Ee, iletişim kurmasa bile insanlarla dışlanma hissi bambaşka bir şey. Yani yalnızlığı seven insan bile dışlandığını hissettiğinde mutsuz olur. Birçok hasta sırf bu damgalama yüzünden belki tedaviyi kabul etmiyor ve bunun sorumlusu da medya. Toplum çoğu zaman anlamakta zorlandığı şeylerden korkar. Yani ruhsal hastalıklar da uzun yıllar boyunca hem yanlış anlaşılmış hem de korkuyla bakılmış bir alan olmuştur. Yani Orta Çağ'da e, kilisenin hakim olduğu dönemlerde, o Engizisyon mahkemeleri kurulduğu dönemlerde birçok hasta, e, yani ruhsal hasta cadı veya büyücü diyerek yakılarak öldürülmüştür. Hani cehaletin bu kadarı. Yani bilmiyorlar ama hani bilmedikleri şeyde çok biliyormuş gibi bir şeyi yakıştırıp kötüleştirip onu yok ediyorlar. Medya üzerinden devam etmek istiyorum. O Engizisyon'a çok girmek istemiyorum.
Özellikle bir suç işlendiğinde failin ruh sağlığıyla ilgili en küçük bir bilgi basına yansıdığında olayın psikolojik boyutu abartılarak sunuluyor. Bu durum toplumun zihninde ruhsal hastalık ile suç arasında doğrudan bir bağ olduğu yönünde yanıltıcı bir kanaat oluşturuyor haliyle. Yani oysa bilimsel veriler bu algının büyük ölçüde hatalı olduğunu göstermekte. Ben bu verileri araştırdım. Mesela Amerika'daki mahkumların yüzde otuz yedisinin ruhsal hastalıklara sahip olduğu yazılmış iki bin on yedide. Bunların da büyük bir çoğunluğu ise kişilik bozukluğu. Yani kişilik bozukluğu bu ruhsal hastalıklarda biraz arada kalan bir durum. Çünkü kişilik bozukluğu suç işlediğinde cezai ehliyeti vardır. Yaptığı eylemin suç olduğunun farkındadır ve yaptığı o suç eyleminden keyif alabiliyor. Ha, bu birazdan daha derine ineceğim bununla ilgili. Şizofreni veya bipolerde kısmen farkındalık var ama genelde cezalarını hastanede rehabilite olarak geçirmekteler. Ee, psikoz veya bipolar hastalar genelde toplumdan kaçarlar. Bunun sebebi damgalanma, anlaşılamama veya korkudur. Zaten bu rahatsızlıkların sahibi insanların yüzde altmışının bir dönem intiharı düşündüğü tespit edilmiş. Ruhsal hastalığı olan bireylerin büyük çoğunluğu suç işlemiyor. Hatta aksine çoğu zaman şiddetin hedefi oluyorlar. Ancak ne yazık ki medya istisnai vakaları genelleştirerek sunma eğiliminde. Oysa madde bağımlılığı, yoksulluk, istismar geçmişi, sosyal dışlanma, tedaviye erişememe gibi suçla daha yakından ilişkili olan birçok faktör ya göz ardı ediliyor ya da geri plana atılıyor. Yani toplumun bu tür yanlış yönlendirmelerle şekillenen algısı, e, ruhsal hastalığı olan bireylerin damgalanmasına yol açıyor. Yani bu insanlar sadece hastalıklarıyla değil, aynı zamanda toplumun ön yargılarıyla da mücadele etmek zorunda kalıyorlar. Nasıl yani? İş bulmakta, evlenmede, sosyal ilişkiler kurmakta, tedaviye erişmekte ve kendilerini ifade etmekte büyük zorluklar yaşıyorlar. Ruh sağlığı problemi yaşayan bir birey yardım aramak yerine sessizce acı çekmeyi tercih edebiliyor. Çünkü yardım istemek toplumun gözünde delilik damgasını kabul etmek anlamına geliyor. Medya ise bu algıyı kırmak yerine çoğu zaman pekiştiriyor. Yani özellikle sansasyonel haber anlayışıyla hareket eden e, bazı medya kuruluşları reyting uğruna ruhsal hastalıkları dramatize ederek sunuyor. Oysa basının asli görevi yalnızca bilgi vermek değil, aynı zamanda toplumda doğru bilinç oluşturmaktır. Tabii bizim ülkede basın kaldı mı orası bambaşka bir konu.
Neyse, yani ne var ki akıl sağlığı alanında e, bu sorumluluk çoğu zaman ihmal ediliyor. Psikiyatrik hastalıklar sinema ve dizilerde de çoğunlukla ya korku unsuru olarak işleniyor ya da gerçek dışı ve abartılı şekillerde temsil ediliyor. Yani ben izlediğim filmlerde mesela e, birkaç tane film var aklımda, isim vermeyeyim şimdi. E, şizofreni hastası gibi gösteriliyor hasta ama aslında o kişilik bozukluğu hastası. Yani orada bile tam olarak doğruyu veremiyor aslında sektör. Neyse. Yani ruhsal hastalık tıpkı fiziksel hastalıklar gibi tedavi edilebilir ve yönetilebilir bir durumdur. Yani tedaviye erişimi olan, destek gören ve toplumda kabul gören bireyler son derece üretken, yaratıcı ve barışçıl bir yaşam sürebilirler. Ancak bunun gerçekleşmesi için önce toplumun ön yargılarından sıyrılması ve medyanın bu konuda daha duyarlı bir dil geliştirmesi gerekir. Bizde ruh hastaları tam olarak rehabilite olamıyor. Yani bu bir gerçek. Türkiye adına konuşuyorum. Başka ülke bilmiyorum. Hani internetten gördüğüm <laughs> kadarıyla diyeyim. İnternetten gördüklerinde bilmediğimi varsayıyorum. Kendi ülkem için konuşuyorum. Bizim ülkede ruh hastaları tam olarak rehabilite olamıyor. Yani ruh ve sinir hastanesinin şartları ortada ve bazı kişileri daha da kötü bir ruh haline sokabiliyor. Yani dışarı hayatında uyum yakalayamayan, yalnızlığa terk edilen, damgalanan kişilerde haliyle hayata karşı öfke oluşuyor. Ama buna rağmen birilerine zarar vermek yerine kendi hayatına son veren birçok ruhsal hasta var. Şimdi Türk Psikiyatri Dergisi'nden bir e, Türk Psikiyatri Dergisi'nden bir makalesinden alıntılar yapacağım. Ekleme çıkarma yapmayacağım. Orada yazanları olduğu gibi okuyacağım size. Toplumdaki genel kanının aksine psikiyatrik hastalığı olan birçok kişinin şiddet davranışı göstermediği bilinmektedir. Psikiyatrik hastalığı olanların genel popülasyondan daha tehlikeli olmadıkları, ancak bu grubun içinde tehlikeli bir alt grubun olduğu ve bu grubun geçmiş suç öyküsü, alkol, madde kullanımı veya tedaviye uyumsuzluk gibi belirleyici özellikleri olduğu bulunmuştur, oldukları bulunmuştur. İsveç'te bin dokuz yüz seksen sekiz iki bin bir yılları arasında tüm öldürme ve öldürmeye teşebbüs suçu işleyen mahkumların incelendiği bir çalışmada, insana yönelik şiddet suçu işlemiş kişilerin içinde kişilik bozuklukları ve madde kullanım bozuklukları da dahil tüm psikiyatrik bozuklukların oranı yüzde doksan olurken bu grupta psikotik bozukluklar yüzde yirmi oranında saptanmıştır.
Tanılar içinde en çok duygu durum bozukluğu, anksiyete bozuklukları ve e, kişilik bozuklukları saptanmıştır. Bu kişiler içinde psikotik bozukluklar ve e, şiddet arasında istatistiksel anlamda anlamlı bağlantı bulunmamıştır. Alkol, madde bağımlılığı, kişilik bozuklukları, duygu durum bozukluğu ve anksiyete bozuklukları şiddetle bağlantılı bulunmuştur. Sonuç olarak e, ruhsal hastalık ile suç arasında ilişki medyada ve e, toplumun genel algısında olduğundan çok daha karmaşık ve çok boyutlu. E, bilimsel gerçeklerle desteklenmeyen yargılar sadece bireylere değil tüm topluma zarar veriyor. Yani e, ruh sağlığı sorunları olan bireyleri tehlikeli ya da öteki olarak görmek yerine onları anlayışla karşılamak ve desteklemek e, daha sağlıklı ve empatik bir toplum inşa etmenin temel adımı. Ben bu video için üç tane makale okudum. Bir tanesi Türk Psikiyatri Derneği'nden. İkisi de yabancı ama bir e, araştırma görevlisi mi artık çevirmişler, yayınlamışlar. İki tane de yabancı makale okudum. Bir tane video izledim. Hem forumda hem de video altında yorumları okudum. E, anladığım şu, psikiyatrik hastalardan suç işleyenlerin genelinde tedaviye uyumsuzluk, tedaviden kaçma, alkol ve madde kullanımı, çocukluk travmaları gibi geçmişe sahip olanların suç işlediğidir. Bir de tüm makalelerde, üç makale okudum. üç makalede de diyeyim, tüm makale deyince sanki yüz tane okumuşum gibi anlaşılır. üç makalede de kişilik bozukluğuna direkt değinilmiş. Yani kişilik bozukluğu olanların daha tehlikeli olduğu, bu kişilerde empati duygusunun çok az olduğundan bahsetmiş. <clears throat> Pardon. Seri Katiller serimi dinlediyseniz, son bölümde yanlış hatırlamıyorsam Hamdi Kayapınar mıydı? Bayağı bir insan öldürüyor ve hiç pişman da değil. Onunla ilgili bir Bakırköy'deki doçent doktor, ismini o videoyu çekerken vermemiştim. Kitapta ismi direkt yazıyor. Doçent doktor Hamdi Kayapınar için şöyle söylemişti. Bu kişiler empati duygusundan yoksundur. Yaptıkları şeyin suç olduğunu bilirler ancak yine de yaparlar. Bundan da keyif alırlar diye bir söylemi vardı. Kişilik bozuklukları psikotik veya nevrotik bozukluklar gibi algılanmamalı diyor. Ee, ve cezai ehliyeti vardır diyor ki zaten Hamdi Kayapınar hastanede değil, e, şeyde yatıyor, hapishanede yatıyor. Yani şimdi Seri katiller serimde bir veya iki tane şizofreni tanısı olan suçlu vardı. Ama geri kalanların büyük bir çoğunluğunun çocukluğunda ya ciddi travmalar var ya da birçoğunda kişilik bozukluğu vardı. Yani en sıkıntılı rahatsızlık kişilik bozuklukları diyebiliriz. Yani insanlara suç işlemeden alıkoyan şey empati duygusundan yoksun olmaları, acımasız, düşünmez ve o an sadece el, elde etmek istediği şeye odaklanır ve her türlü suçu işleyebilir. Ee, ya şimdi bunu diyorum diye de e, buradan tüm kişilik bozukluğu olanlar suç makinasıdır çıkarım yapılmasın. Ancak istatistiklere bakıldığında psikolojik rahatsızlıklar içinde en çok suç oranı olan rahatsızlıklar kişilik bozukluğuna sahip olanlar. Tabii onlar için de madde bağımlılığı, yoksulluk, tedaviye ulaşamama gibi durumlardan dolayı yani suça itekleniyorlar. Yani ben Türkiye'den başka ülke bilmem. O yüzden kendi ülkemi baz alarak konuşuyorum. Medyayı geçtim. Yani hadi medyayı geçtik. Medyayı bir türlü çözemedik diyelim. Bu nasıl çözülür? Yani tamam, şizofreni ve bipolar veya ağır depresyon hastaları gerçekten e, tehlike oluşturuyor. Bu nasıl engellenebilir? Medya bununla ilgili kamu spotu yapmıyor. Ne bileyim, tanıtımlar yapmıyor. İnsanları bilgilendirmiyor. Oraya geçtik, tamam. Toplum ruh sağlığı merkezleri diye yerler var her ilde. Hatta büyük şehirlerde birden fazla var. Ben küçük bir şehirde çalışırken toplam yedi tane psikoz hastası vardı o şehirde. Birisi rahmetli oldu. Ee, arkadaşımdı da hatta orada tanışmıştık. Telefonlarımızı da verdiydik birbirimize. O öldü, altı kişi kaldık ama o ilde mesela bizi her hafta işte hemşiremiz vardı, arardı. İşte nasılsınız, ne yapıyorsunuz, eşiniz nasıl, işleriniz nasıl gidiyor, duygu durumunuz nedir, işte iğneniz var, gelmeniz lazım. Doktor sizi görmek istiyor. Zaten her hafta cuma günü giderdik, bir de ararlardı üstüne. Yani bir yoğun ilgi, ilgi yani ilgi mi denir artık? Onların, onlar görev yapıyorlar ama yani ben o şekilde çalışan kamu görevlisi başka görmedim. Yani sağlık çalışanlarının da tabii, onlar da sağlık çalışanları. Hani sağlık çalışanları gerçekten özveriyle çalışıyor. Oradakiler o kadar yoğun ilgi gösterdiler ki yani biz o altı kişi çok iyiydik ya. Gerçekten iyiydik. Yani tamam, hezeyanlarımız vardı. Ben o küçük ildeyken dört defa yatışım oldu. İkisi polis zoruyla oldu. Ama e, iyiydik. Hani kendimizi şöyle düşünüyorduk. Ya bunlar bu kadar ilgileniyor. Bizim de bir şey yapmamız lazım. Adam tavsiye veriyor.
Zorluyordum kendimi. Hani o doktor madem benimle bu kadar ilgileniyor, evime geliyor. Psikolog evime geliyor, eşimle görüşüyor, benimle görüşüyor. Ne bileyim yani arıyorlar, mesaj atıyorlar, gelin diyor. Hani sürekli bir ilgi, bir şey vardı, takip, ha ilgi demeyeyim. Bir takip vardı. E haliyle sen de o ilgiye, o takip edilmeye karşı sen de adım atman gerekiyor. Sen de bir şeyler yapıyorsun. O hasta iyi oluyor. Yani o hastalardan kötü bir şey çıkmaz. Ama büyük şehire geldim, böyle bir şey yok. Yani bir kere gittim toplum sağlığına. Gitmeye korkuyordum ben. Hani eve gelmesinler, burada tanıdıklar var. İşte görürler bunlar kim, işte doktormuş, psikiyatrmış, psikologmuş, niye gelmişler. İşte arabanın üstünde Sağlık Bakanlığı yazıyor, bunlar niye geldi. E bu da bak damgalanmadan dolayı. Ama bir kere dayanamadım, gittim. Hani eve yakın diye düşündüm. Hani iğnemi yaptırırım. İşte arada bir gider doktorla görüşürüm. Ben küçük ildeki gibi zannettim. Hani bunlar takibimi yaparlar. Ben bir şekilde bir yola girerim. O yolda yani tökezleriz mökezleriz ama en azından hani bir telefonla arayıp ya işte hocam böyle böyle sorunum var diyebileceğim bir şey olsun diye. Büyük şehirde bir kere gittim. Girdim. Dedim ki ben hani buraya kaydolmak istiyorum. Ne hastalığım var dedi. İşte dedim şu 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 tanılı raporum var. Niye geldin dedi. İşte dedim iğnelerimi yaptırmak için, işte arada ilaçlarımı yazdırmak için, takibimi yaptırmak için geldim dedim. Tamam doktor müsait değil, geç otur şuraya dediler kadınlar. Gittim oturdum. Onlar çay içiyorlar, kahve içiyorlar, kahkahalar böyle kadınlar <laughs> matinası gibi. Er- bir tane erkek çalışan var. En önde, en girişte, bilgisayar başında. Onun haricinde hepsi kadın. Kakara kikiri. Lan ilgilenmediler ya. Hani sen kimsin? Nereden geldin? Ne iş yapıyorsun? Toplumun sağlığını nereden öğrendin? Hani hiçbir şekilde ilgilenmediler. Mesela bu yanlış. Küçük ilde öyle değil de. Yani bu sorun nasıl düzeltilir konusuna gelelim. Çok uzattım. Abi o küçük ildeki gibi olacak hepsi. Her il Sağlık Bakanlığı diyecek ki şu kadar personel ayırdım. Bu personelin görevi sadece bu tarz hastalara odaklanacak, takip edecek. Haftada bir arayacak, evine gitmeye çalışacak, evine gidemiyorsa zorla çağıracak, gelmiyorsa yani artık yasal olarak bir şey yapılabiliyorsa önlem alınacak. Tedaviyi reddediyorsa zorla gerekiyorsa hastaneye yatırılacak. Hani takip edilecek. Takip. Yani şizofreni, bipolar hastalarını takip edilmesi lazım. Bunu kim yapıyor? Anne baba yapıyor. Ne bileyim eş yapıyor. Akrabalar yapıyor. Ama hani onlar da bilinçsiz yani çok fazla bilgileri yok. Anlamıyorlar bazı şeyleri.
Ben bazen öyle moda giriyorum ki eşim anlamıyor. Hani eşim beni huysuz bir insan olarak biliyor. Halbuki ben huysuz olduğumu düşünmüyorum. Hani ben neşeliyimdir. Çocuklarımla oynarım, böyle güreşirim, şey yaparım. Bilgisayarda oyunlar oynarım. Ama eşim mesela beni huysuz, huysuzsun der bana. Halbuki o benim artık hastalığımdan kaynaklı tavrımdan mı geliyor, ilaçların yan etkisi mi bilmiyorum. Yani demek istediğim şu, yakınlarımız da bir yere kadar bizle beraber yürüyebiliyor ama onun bir ötesine geçemiyorlar. Burada ne lazım? Profesyonel destek lazım. Psikolog olur, psikiyatr olur. İşte iğnelerin yapılmasında veya psikiyatra bazen bizzat ulaşamıyorsun. Hemşireyi arıyorsun. Oranın T R M S toplumun sağlığının hemşireleri var. Onları arayıp işte böyle böyle durumdayım dediğimde ben küçük ildeyken bir saniye bekle derdi. on dakika sonra dönüş yapardı. Acil işte hastaneye gel. Gece mesela hiç unutmam. Gece bir buçuk iki gibi ben bir sıkıntı yaşadığımda beni acil hastaneye çağırdı. Gel dedi. Doktor da geldi daha sonra. İğne vurup eve geri gönderdiler. Takip. Yani bunun çözümü bu. Yani daha ne diyeyim ben? Hani bunu Sağlık Bakanlığı düşünmüyorsa, düşünmüş aslında. Küçük ilde yapılıyor bu. Ama büyük şehirlerde olmuyor. Mesela İstanbul, Bursa, Adana, Ankara, Diyarbakır. Yani bu saydığım iller biraz ne? Kozmopolit mi denir? Hani böyle yörenin insanı değil de daha çok çevre illerden göç almış iller bunlar. Mesela bu illerde e, madde kullanımı daha fazla. E, haliyle madde kullanımından dolayı psikoz hastalığına yakalanan insanlar da var. E, takip edilmesi lazım. Ama takip edilmiyor. Hasta olan insanlar da damgalanacağız diye e, şey yapamıyorlar. Tedavi olamıyorlar. Gitmiyorlar. Deli damgası yeriz diyorlar. Ben de bu konuda çok zorlandım. Hani kimseye rahatsızlığımı söyleyemedik eşimle. Hastane yatışlarında hep şehir dışına eğitime gitti yalanlarıyla geçiştirdik. Mesela eşim şu an başka bir ilde kamuda çalışıyor. Normalde sağlık mazeretinden tayin hakkı var ama bunu bile yapamıyor. Bir yılın dolmasını bekliyoruz. Sebebi ise damgalanma. Yani insanlar bizleri tehlikeli görüyor ama gerçek tehlike görmezden geldiğimiz acılardır. Umarım buraya kadar dinlemişsinizdir ve beğenmişsinizdir. Hoşça kalın, esen kalın.